Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den eğlenceli görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzun birbirinden güzel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'in yepyeni eğlenceli görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.